Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bahçemizin içi otlandı. Bunu vurmamız lazım ot motoruyla. Evet. Evet arkadaşlar. Şu şekilde ot motoruyla otları vuruyoruz yavaş yavaş. Tırpan yapıyoruz. Evet. Bu sezonun ilk tırpanı arkadaşlar. Böyle traktörün patlatmanın girmediği yerleri bu şekilde tırpanlamayı düşünüyoruz. Ve efendim traktörün girdiği yerleri de süreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş asmalar açmış. Çiçekler hepsi doğruya çıkmış. Otlar nemle büyümeye başlamış. Dolayısıyla artık tırpan yapmak kaçınılmaz arkadaşlar. Tırpan sonucunda otlar yeşil gübre oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda ağaç dipleri veya bahçenin içi komple temizlenmiş oluyor. Bastığımız yeri görüyoruz. Yavaş yavaş yılan çıyan da çıkmış zaten. Bugün gördüm bir tane, iri bir tane. Evet. Yani artık demek ki yaz sezonu geldi ki haşere çıktığına göre, ortalıkta gezdiğine göre tehlike de arz ediyor arkadaşlar. Otlu olduğu zaman kazara üstüne de basabiliyorsunuz. Zaten üstüne basınca o da dönüyor gayri ihtiyari olarak hareket yapıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi berberin tıraş ettiği gibi tertemiz oluyor otlar. Ot ilacı vermiyoruz. Ot ilacı genelde bahçeyi mahvediyor toprağı arkadaşlar, zehirliyor. Dolayısıyla ot ilacı vermiyoruz. Bu şekilde tırpanla vurunca aynı zamanda da yeşil gübre oluyor arkadaşlar. Evet.
Zaten kıyılıyor ve toprağa karışıyor. Gübre oluyor. Güzel bir gübre oluyor arkadaşlar. Orayı vur Ömer. Şurayı vuralım. Evet arkadaşlar, nereye değerse orayı tertemiz yapıyor. Gördüğünüz gibi. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ve çok daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bunu akşama kadar da seyretsek doyum olmaz. Çünkü burada bir işlem söz konusu. Ağaçların, bitkilerin rahatlaması söz konusu. Dolayısıyla akşama kadar çeksek bitmez. Ve ben de burada videoma son veriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize de iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.